Vallahi çok faydalı buldum. Zaten bir üç defa gezdim başından sonuna kadar. Birçok yere de başvuru yaptım. Hani e, birçok firmanın burada olması bizim için, iş için çok iyiydi.
İş başvurusunda bulundu birçok firmalarla. Sayenizde birçok firmalarla e, tanışma imkanım oldu, görüşme imkanım oldu.
Doğrudan firmadaki yetkili insanlarla görüşebilmek çok önemli bir fırsat.